Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili akrepler, yükselen akrepler. Bakalım arkadaşlar bu hafta akrepleri neler bekleyecek? Evet. Açılımı yapıyorum. Dileğinizi tutun sevgili akrepler. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi altının üçüncü haftasına girdik neredeyse. Yani daha doğrusu Ocak ayının üçüncü haftasına girdik. Evet, umarım iki hafta sizler için güzel geçmiştir. Şimdi sevgili akrepler, çok içiniz sıkılmış arkadaşlar. Çok göz var. Bu gözler ne böyle? Yani yaptığınız işlerde özellikle arkadaşlar çok gözü olan kişiler olabilir. Biraz bunlara, yani bir şeyleri çok fazla e, tabii böyle çok göstere göstere öve öve yaparsanız tabii maalesef nazar durumları karşınıza çıkabilir. Yani övmekten ziyade bir şeyleri çok fazla her şeyi paylaşmak, yani çok abartılı, bildiğiniz gibi günümüzde sosyal medyada herkes her şeyini paylaşıyor. O yüzden arkadaşlar bunu tabii biraz dengeli yapmaya çalışın. Burada bir sonsuzluk işareti var. Tam e, sonsuzluğun olduğu yerde de üç tane yol çıkmış arkadaşlar. Bir tane yol gittiğiniz yerde bir güzel bir böyle e, şöyle söyleyeyim, para olarak bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Yani gittiğiniz yerde emeğinizin karşılığını mesela alabilirsiniz örnek olarak. Ya da bir maddi bir beklentiniz varsa bu çok bunun üstünde gelebilir. Aynı zamanda burada N harfi bir de A harfi var. İkizler sembolü var, bir de Başak var arkadaşlar. İkizler ve Başak. Ama bunun tam olduğu yerde kalp çıkmış. Yani böyle iki tane bu burçtan birisiyle ya bir ilişki durumu olabilir ya da yeni bir başlangıcınız varsa eğer ki bir ilişki ya da flört daha da iyi bir şeye gidebilir. Burada kocaman deve kuşu çıkmış. Bakın, büyük bir haber bekliyorsanız, yani böyle bir para meselesi olabilir ya da başka ailevi bir şey, bununla ilgili bir çözülmesi gereken mesela hukuksal bir şey olabilir. Bu haber gelebilir arkadaşlar yakın bir zamanda. Burada bir de tam kuşun altında da bir yılan çıkmış ama çok büyük bir yılan bu. Yani çok büyük bir sır da öğrenebilirsiniz, yani böyle bir saklanan bir şey. Şimdi ne saklanabilir dediğiniz zaman bilmediğiniz o kişiyle ilgili belki bir şey çıkabilir ortaya. Bundan bahsediyorum arkadaşlar.
Evet, bir de burada şöyle söyleyeyim. Bir adağınız var. Bu adağınızı mümkün mertebe vermeye çalışın. Böyle arkadaşlar düğüm olmuş bir şey var burada. Bakın bu normalde çok herkes iyiye yorumlamaz bunu ama bazen e, bu tarz semboller ben şey olarak da yorumluyorum yani. Yani bir şeyler için emek ettiğiniz bir şeyin çözümü de olabilir bu. Ama bu sizin elinizde de olabilir. Yani bazı şeyler düğüm olmuş, şu olmuş, yollarım kapanmış bu anlama gelmiyor sadece. Bazen bir şeyleri sizin de görmenizi sağlayacak. Yani evren size bunu kendisi gösterecek arkadaşlar ki bunu deneyimleyin. Bunu gör ki başına daha kötüsü gelmesin diye de düşünebilirsiniz. Ama bir şeyleri tabii yaşayacaksınız. Burada merdiven sembolü var. Merdiven böyle. Bununla ilgili bir zirveniz var ama zirvenizde arkadaşlar nasipleriniz var. Çünkü çok balık çıkmış burada. Yani gittiğiniz, kafanıza koyduğunuz bir şey varsa bunun size güzel bir son olarak geri dönebilir. Ama bu şöyle söyleyeyim, bu hedefi hedeften şaşmamanız gerekiyor. Yani azimli, eğer bir kariyer anlamında bir hedefiniz varsa ya da ilişki anlamında bir hedefiniz varsa bundan vazgeçmeyeceksiniz. Şimdi şöyle bir e, astrolojik verilerle birlikte baktığımda bir kere arkadaşlar Mars sizi birçok anlamda çok etkileyecek. Bunun yanı sıra Uranüs'ten güzel bir etki alacaksınız. Ve Venüs'ün sizde olan etkisi muazzam olacak. Şimdi biraz da detaya inecek olursam. Şimdi arkadaşlar bakın bu anlamda biraz derinleşeceksiniz. Yani daha fazla. Şimdi Venüs'le birlikte hem sizin kendi yönetici gezegeniniz bu anlamda sizi biraz koşturmaya itecek. Yani koşmanız gereken, sonuçlandırmanız gereken çok konu olacak, karşınıza çıkacak. E tabii kimseye taviz vermeyip kendi bildiğiniz konularda olumlu adımlar atacağınızı düşünüyorum sevgili akrepler. Ve bunun dışında seyahatler, uzak yerlere beklediğiniz haberler, bunlar tabii bazı şeylerde kendi bilginiz dahilinde olabilir. Yani böyle arkadaşlar, kendi bilginiz derken de şunu söylemeye çalışıyorum. Ne yaparsanız yapın, emin olduğunuz ya da olmadığınız konulardan arkadaşlar, özellikle emin olmadığınız konulardan çok fazla bulaşmayın. Emin olduğunuz konulardan da uzaklaşmayın. Yani burada iki tane seçeneğiniz var. Bunları iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor.
Şimdi burada bir kadın sembolü var sevgili akrepler. Ama bir kişi daha var. Burada bir adam çıkmış. Bir elinde bir balık var. Bir de sanki bir elinde böyle bir çanta varmış gibi çıkmış. Birisi size çok önemli bir emanet de verebilir, bırakabilir. Yani böyle bir para olabilir ya da benzeri bir değerli eşya. Bunu size emanet edebilir arkadaşlar. Böyle birisinden böyle bir şey. Belki ailevi bir konu da olabilir. Burada yalnız adamın tam arkasında arkası dönük bir kadın çıkmış. Burada bir kadın sembolü var. Şimdi kadın tabii doğurganlığı sembolize ettiği için belki ailenizden birisi de olabilir. Yani burada kadının aynı zamanda çıkması yani düzenli aile yapısına da tabii işaret ediyor. Yani böyle bir eşya ya da işte bir pahalı bir şey alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir şeye yatırım yapabilirsiniz bu dönemde. Ama bunun size güzel getirisi olacak. Bayrak sembolü çıkmış. Bir barışma durumunuz var. Burada oğlak sembolü var. Evet, bir oğlak bir de aslan var arkadaşlar. Bu kimse ya bunlar birisiyle barışacaksınız. Şimdi oğlak demişken bugün ayın on yedisi, yarın bir arkadaşlar dolunay, yeni ay pardon gerçekleşecek. Tabii Oğlak Burcu'nda olacağı için bu iş anlamında sizi çok disipline edebilir. Özellikle ziyaret etmediğiniz bir yerler. Şimdi bu yeni ayın tabii etkisi arkadaşlar yirmi sekiz derecelik bir açı olduğu için size nasıl bir kapılar, konular açacak? Tabii uzun süredir beklediğiniz, gitmediğiniz, ziyaret etmeniz bir akrabanız ya da başka bir dostunuz, bunlar da olabilir. Şimdi bu yaptığınız şey size iyi gelebilir. Sizi böyle bir güzel, e, tabii ruhunuza da iyi gelebilir. Bu anlamda psikolojinize de iyi gelebilir. Birçok konuda çok becerikli yanlarınızda ortaya çıkarabilir bu. Özellikle yeni ay. Tabii uzun süredir serzenişte bulunduğunuz, bir türlü sonuç almadığınız işler bu yeni ayla birlikte şekil kazanacak. Proje yaptınız belki iş arkadaşlarınız, sosyal medyadaki bazı şeyler. Bunlarda çok dikkatli olacaksınız. Bakın buradaki diğer çıkan arkadaşlar iki Oğlak Burcu ve Aslan. Bunlarla ya bir iş ilişkiniz olacak ya da bir geçmişten kalan bir mesele varsa bunu biraz çözebilirsiniz. Yani bir tartışmalı durum da olabilir. Biraz sert bir çıkışlarınız olabilir.
Yani biraz tabii dikkat edin. Eğer bu kişilerle iş ya da benzeri bir şey yapıyorsanız bir şeylerin ayarı kaçabilir. Bunlar da biraz dengeli olmaya çalışın. Şimdi para konuları akrepler için neden önemli? Bir kere akrepler iki bin yirmi altıda özellikle yaptıkları girişimlerden, yaptıkları işlerden bir beklentisi çok fazlasıyla olacak. Ama arkadaşlar çok uç uç beklentilere girmeyin. Yani böyle e, örnek veriyorum, yani kimileri şimdi tabii böyle bir şey yapmaz da hani mesela bir ev istiyorsunuz değil mi? Siz kalkıp böyle üç kat triplex tabii isteyebilirsiniz. İstemede sırrın yok, sınır yoktur ama bence ilk önce istemek, yani evrenin dilini, dilini anlamak bence e, daha ufak böyle isteklerle başlayıp sonrasında böyle bu şeyleri yapabilirsiniz yani kendinize. Çünkü bu sefer siz çok büyük mesela hedefler, çok çok büyük büyük hedefler de koyduğunuz zaman da bilinçaltınız direkt sen onu yapamazsın ya da sen edemezsin serzenişinde size bulunabilir. Yani daha doğrusu arkadaşlar zihin sizi bu anlamda yanıltabilir zihniniz. Eğer ki bilinçaltınızda yanlış kodlanmış kayıtlar varsa, yani olumsuz kayıtlar varsa daha da mesela bunu güçlendirebilir. O yüzden daha böyle ulaşılabilir hedefler ilk etapta. Ondan sonra tabii isteklerinizde hiçbir zaman sınır yok. Evrenin kapıları açık herkese. Şimdi bu konu bir yana, tabii para konusunda da dediğim gibi bütün ipler sizin elinizde. Yaptığınız girişimlerden iki bin yirmi altı yılında öngörüler videosunu anlattım arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Beklentileriniz tabii ki fazlasıyla var. Bu finansal beklentileriniz aynı zamanda aile yapınıza da yansıyacak. Yani sizin bu gelecek haritanızı belirleyecek arkadaşlar. Alacağınız kararlar. Sizin birileriyle de çok özel konuşmalarınız olacak. Gerek flörtleriniz, saydığım burçlar da olabilir. Gerek aileniz ya da arkadaşlarınızla ilgili. Kesin kez böyle dobra bir şekilde her şeyinizi apaçık o kişilerin yüzüne karşı vuracaksınız arkadaşlar. Evet, nazar olaylarına dikkat edin. Göz olayları biraz blokaj koyabilir bazı durumlara. O yüzden paylaşımlarınıza mümkün mertebe dikkat edin arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Evet sevgili akrepler, dileğinizi tutun bakalım arkadaşlar. Benim güzel enerjilerim güzel akreplere gitsin şimdiden. Haftanız mutlulukla, güzellikle geçsin diyorum. Evet, dileğiniz oluyor. Bu videoya da güzel beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Evet, parasal konuda dediğim gibi beklentileriniz olacak tabii. Ama parasal konuda güzel gelişmeleriniz var. Çünkü arkadaşlar Jüpiter'den de güzel etkileriniz olacak. Jüpiter sizi bir anlamda destekleyecek. Ama Mars'ın ileri hareketine dikkat etmek lazım. Aslan pençesine benzer bir şey çıkmış. Şimdi bu tarz arkadaşlar semboller genelde bir böyle insanın elindeki gücü sembolize eder. Bakın burada kocaman bir S harfi çıkmış. İsminin içerisinde olabilir saydığım burçların. S var, C var, bir de kılıç da çıkmış burada. Evet, güç dedik. Yani güçlü yanlarınızı göstereceğiniz bir hafta. Özellikle bazı ailevi durumlarda arkadaşlar tartışmalardan mümkün mertebe kaçınmaya çalışın. Burada akbaba da çıkmış. Şimdi akbaba leş yiyen bir kuş türü olduğu için yani güçlü bir hayvan akbaba. Bazı arkadaşlar çevrenizdeki fırsat kollayan kişilere dikkat edin. Bunlardan da ayrıca bunların haberi de gelebilir size. Bir şeyleri fark edebilirsiniz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var bu konularda. Evet sevgili akrepler, teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. <clears throat> Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.